Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağız. Ya bu benim ilk videom. Fenerbahçeliyim. En sevdiğim oyuncular Cristiano Ronaldo ve Edin Dzeko. Tamam, bana meydan oku Akinator'dan. Göre, göreceğiz arkadaşlar. Bunları oyna. Hassas insanların güvenle oynaması izin, izin verin. Hassas içerik videoları için etkinleştirmek ister misin? Hayır, sağ ol. Karakterin Türk mü? Arkadaşlar Edin Dzeko'yu soralım. Karakterin Türk mü? Edin Dzeko Türk değil. Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Kadron bilmiyorum diyor. Bilmiyorum. Karakterin Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin Hayır. Karakteriniz Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Karakterin Brezilyalı mı? Bilmiyorum. Karakterin siyahi mi? Hayır. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Hayır. Karakterin Umman'da mı? Umman'da mı yaşıyor? Hayır. Karakterin Türkçe konuşuyor mu? Ee, hayır. Edin Dzeko Türkçe konuşamıyor herhalde. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin İtalya'da yaşamış mıydı? Bilmiyorum. Karakterin Fenerbahçe'nin eski futbolcusu mu? Hayır. Karakterin Polonyalı mı? Onları bilmiyorum. F C Barcelona ile alakası var mı? Hayır. Karakterin defans oyuncusu mu? Hayır. Karakterin saçları siyah mı? Hayır. Karakterin Manchester'da temsil etti mi? Hayır. Karakterin Manchester'da oynamış mıydı? Ee, evet ya. Şey. Evet oynamıştı, hatırlıyorum. Karakterin Tempest'te oynadı mı? Hayır. Karakterin İngiltere doğumlu mu? Bilmiyorum. Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Lan hayır. Karakterin Ekuadorlu mu? Bilmiyorum. Karakterin Gora'da oynadı mı? Hayır. Karakterin Pepe'nin kardeşi mi? Hayır. Karakterin Sırp mı? Hmm, hayır. Karakterin Polonyalı mı? Bilmiyorum. Bilmedi ya. Bilemedi. Alioski kim ya? Ben Edin Dzeko'yu sormuştum. Hayır. Devam edelim mi? Hayır. Düşündüğün karakterler listede olabilir isminin isimlerine tıkla. Listede yok. Arkadaşlar Edin Dzeko. Edin Dzeko'yu bilemedi. As bu, bu Edin Dzeko'nun Bosna takımında alırız. Şimdi Edin Dzeko Fenerbahçe'de. He. Tamam, onayla diyelim. Akinatör uygulaması size bildirim görmesi, göndermesine izin verilsin. İzin verilsin. Arkadaşlar şimdi oyunun sesi kısıldı lan. Arkadaşlar oyunun sesi kısıldı. E, hemen videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar tekrar merhaba, oyunun sesi kısılmıştı. Bana meydan oku aklını okuyacağım. Tamam, ark tamam arkadaşlar. Bu sefer şey, şey soralım. Huggy Wuggy'yi soralım. Galatasaray, karakterin Galatasaray'a bağlı mı? Hayır. Karakterin hiç Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin erkek çocuğu var mı? Kimi soruyorduk? Arkadaşlar kimi soruyorduk şu an onu unuttum. Oğlum kimi soruyorduk harbi? Ee, oğlum neyi sor? He, Huggy Wuggy'yi soruyorduk. Erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin saçı var mı? Hayır. Karakterin ağzı var mı? Hayır. Karakterin şekli hayvan şekli mi? Hayır. Karakterin suda mı yaşamakta? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin mavi mi? Evet. Karakterin Playtime'da mı? Evet. Karakterin tüylü mü? Evet. Oha, yemin ederim bildi. Arkadaşlar yemin ederim bildi Huggy Wuggy. Evet. Arkadaşlar bir gözetmedim ben. yüz yüz kazandım diyor. yüz G Z kazandım.
İyi ki aldım, iyi ki benim oldun. İyi ki almışım seni dostum.
Arkadaşlar bu videoya ben şey ben yirmi abone istiyorum.
Kaçırmadım sıcacık yerim kışı.
Bu videoya da elli izlenme istiyorum. Arkadaşlar çok bir şey istemiyorum. Alt üstü yirmi abone, elli de izlenme.
Almasaydım seni çok üzülürdüm.
Zaten oyuncu Furkan diye bir kuzenim var.
İyi ki taksitler yaptın Trendyol.
Onun seksen abonesi var. Altı üstü yirmi abone, videoda elli izlenme gelsin.
İyi ki diyeceğin alışveriş efsane günlerde. Sen de gel taksit fırsatları.
Arkadaşlar reklamdan çıkalım. Tekrar oyna diyelim. Neyi soralım? Neyi soralım? T R T çocuğu soralım. Karakter, karakter gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakter mavi mi giyiniyor? Hayır. Karakterin saçı var mı? Hayır.
Karakterin hiç alakası yok onunla. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin ağzı var mı? Hayır. Karakterin dev mi? Hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Karakterin adını biliyor musun? Evet. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Hayır. Karakterin akıllı mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Hayır. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Karakterin bir telefon oyunundan mı? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Hayır. Arkadaşlar az sesini kısayım. Karakterin tam is- ismiyle mi tanınmakta? Evet. Karakterin teknolojiyle ilgili var mı? Teknolojiyle ilgili var mı? İlgili mi? Evet. Karakterin hiç kon karakterinden hiç konuştun mu? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin sosyal medya ile bir bağlantısı var mı? Evet. Karakterin pembe renkli mi? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Karakterin mavi renkli mi? Hayır arkadaşlar. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin yeşil mi? Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıda çok rüzgar esiyor gördüğünüz gibi. Bir ara İstanbul çok sıcaktı, şimdi ise çok soğuk. İstanbul'un her yerinde sel olmuş. Tek Sultanbeyli'de sel ol olmamış. Ben de Sultanbeyli'de yaşıyorum. Karakterin yeşil mi diyor. Hayır. Karakterin televizyon sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin Cartoon Network'ten mi? Hayır. Muazzam. Karakterin ücretsiz mi? Show T V. Yanlış bilgi, T R T Çocuk'tu. Hayır, devam etmeyelim bence. Listede yoktur herhalde. T R T Çocuk'tu arkadaşlar. Oğlum T R T Çocuk kanalıydı ya. Listede yok. T R T Çocuk. Açıklama. Ne olsun açıklaması? Televizyon programı. Televizyon programı. Sonraki. Tamam arkadaşlar. Şimdi neyi soralım? Kendimi soralım. Kendimi. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Evet. Karakterin kız mı? Hayır.
Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Yani herhalde diyelim. Karakterin hiç evlendi mi? Oğlum ne alaka? Ayıp ya. Hayır. Karakterin sakalı bıyığı var mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Yani kendimi tanıyorum sonuçta. Evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin kardeşi öldü mü? Hayır. Karakterin YouTube'da mı? Evet. Karakterin Şanlıurfalı mı? Yok, Ordulu diyen. Hayır. Karakterin motosiklet kullanıyor mu? Hayır. Karakterin Şanlıurfalı mı? Lan az önce Ordulu dedim ya mal. Hayır. Karakterin Mardinli mi? Mal ya. Hayır. Karakterin estetik ameliyatı geçirdi mi? Hayır. Karakterin Erovar'a gitmiş mi? Hayır. Tamam bakalım bilebilecek mi? Senin YouTube'dan haber. Vallahi bildi. Oğlum bu beni dinliyor dinliyor. Yemin ederim bildi, evet. Ok tamam. Arkadaşlar gene ekran, reklam çıktı. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Şimdi ne soralım? Bu son olsun. Bu sefer hmm, ne sorak? Eren YouTuber'ı sorak. E- Eren var ya, onu sorak. Eren diye bir YouTuber var. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Eren, dur ya, biraz hatırlamaya çalışıyorum. He yok yok. Eren'in Enes Batur'la alakası yok. Şey Eren'in e, arkadaşı şeydi. Bir tane F N F oynayan birisiydi de. İsmini unuttum şimdi. Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin saçları uzun mu? Hayır. Karakterin annesi yaşıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin saç bandı taşımakta? Hayır. Karakterin hayır diye. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Baldi falan çekiyor. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin çok küfreder mi? Yani herhalde diye. Karakterin bu bu ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Eren'in Yok ya, Eren'in gözlüğü yok. Hayır diyelim arkadaşlar. Karakterin sevgilisi YouTuber mı? Hayır. Kar- Karakterin YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Yok. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Evet. Karakter örümceklerle bağlantısı var mı? Yok. Karakterin yabancı bir ülkede mi yaşıyor? Hayır. Karakterin EXO grubundan mı? Hayır. Karakterin en sevdiği renk yeşil mi? Bilmiyorum. Karakterin abisi var mı? Hayır. Karakterin gerçek adı ile mi tan tanınıyor? Evet. Karakterin sakalı bıyığı var mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin Minecraft'la ilgisi var mı? Yok. Bakalım. Yok arkadaşlar, bilemedi. Hayır diyorum. Hayır. A- arkadaşlar şöyle Eren yazalım. Eren. Eh. Aa, onun gözlüğü varmış ya. Onayla. Arkadaşlar görüşürüz. Video videom bitti. Unutmayın. yirmi yirmi tane abone istiyorum. elli tane izlenme istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hepinize görüşürüz.